Çocuklarımın üçüsünü de okula gönderdikten sonra bayağı bir anandım. Sonra dedim kalk Cano kalk, temizle bu evi. Bütün odaları bir güzel toparladım, süpürmeye başladım. Bütün oda dedim de iki oda var zaten. Hehe yetmiş metrekare. Wow, koca bey indirimden bir şeyler yakalamış yine. Ne aldığına baktıktan sonra evi süpürmeye devam ediyorum. Koltukların üstünü altını bir güzel süpürdüm. Kocam mutfağa şeker dökmüş, çok stresliyim. Ceza olarak otantik kıymamızın üstünü sildiriyorum. Mutfağa her gidip geldiğimde ayağımın altına şeker yapışıyordu, terlik giydim. Ah koca bey ah, içeriği süpürmeyi bitirdim nihayet. Şeker her yere yayılmasın diye mutfağı da süpürdüm, halıyı da bir güzel sildim. Sonra geldim bir daha mutfağı süpürdüm, bir daha sildim. Süpürgenin ağzını da sildim. Beyefendi başıma çok iş çıkarttığı için kendini suçlu hissetti, bana kahve yaptı. Dedim bari bu kahvaltılıkların da üstünü kapat. Dedi yok boş ver kalsın, ben dayanamadım, kapattım koydum dolaba. En sevdiğim kokusu eşliğinde kahvemi yudumluyorum. Sıra geldi mutfağa. Dün akşam gerçekten bak mutfağı toparladım, öyle yattım yani, sabah nasıl bu kadar dağıldı anlamıyorum ya. Makinedeki temiz bulaşıkları yerleştirdim ilk önce. Sonra da tezgahın üstüne kadar çöp varsa hepsini poşetin içine doldurdum, attım çöpe. Tezgahın üstündeki tabakları, bardakları lavabonun içine koydum, sudan geçirdim süngerle makineye atacağım. Sudan geçirmeden makineye atanları anlamıyorum. Mesela ben bu tencereleri tellemesem makine tellemiyor, kirli çıkartıyor. İstediğin kadar en iyi ilacı koy yani, mecbur tellemen lazım. Size o kadar video hazırlıyorum, videomu beğenin. Artık YouTube'da da varım, Cano doksan bir. Instagram Cano alt Nurcan. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Tezgahın üstüne çamaşır suyunu sıktım sıktım ovalıyorum. Sabun sabun, köpük köpük, durula durula köpük köpük. Tırnak arasını unutma. Can canım canım canım. Sarı bezimle de tertemiz siliyorum. Bezimi birkaç defa yıkadım, bir daha bir daha sürdüm. Gözümün gördüğü her yeri de sildim. Artık çocuklar okuldan gelmeden yemek yapmam lazım. Bugün ıspanak yemeği yapacağım. Ispanaklarımı ince ince doğruyorum. Sonra sirke gezdiriyorum. Suya basıyorum. Elimle de şöyle bir yapıyorum. İyice çamurlar falan alta gitsin. Ispanak suda bekleye dursun, ben de soğanımı çırpıyorum. Soğanım da bayağı büyükmüş he, maşallah kafam kadar. Tencereye yarım çay bardağı kadar yağ koydum, belki daha az. Soğanlarım kavrulurken ben de ıspanaklarımı yıkıyorum. Yarım kaşık domates salçasıyla yarım kaşık da biber salçası kavurdum. Ondan sonra ıspanaklarımı koymaya başladım. Bir avuç kadar da pirinç yıkadım koydum. Üzerine de kaynamış suyumu gezdiriyorum, kaynamaya bırakıyorum.
Ispanak ayıkladıktan sonra tezgahın üstü bayağı batıyor. Sarı bezimle bir güzel sildim, bezimi yıkadım, bir daha sildim. Lavabonun içinde ne var ne yok attım çöpe. En son lavabonun içine kaynar suyumu da döktüm, iyice hijyenik oldu her yer. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu da koydum, yemeğim hazır. Ispanağa yoğurt çok yakışıyor. Ne bileyim ayranı ne diye yaptıysam aslında ayran olmaz yoğurt varken ne gerek var ama böyle asitli bir şey yoktu ya da meyvesi gibi bir şey, o yüzden ben de yoğurt yaptım. Ay ayran yaptım işte. Koca beyim de soğan doğradı böyle limonlamış, biberlemiş, sumaklamış, çok güzel böyle zeytinyağı falan dökmüş. Allah olmayanları da versin, karnımızı doyurduk, mutfak yine bak.